Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 Ekim 2023 yeni eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. Ben Veri İletişim ve Bilgisayar Ağları dersinin 19. ve son videosunu koymadım uzun bir zamandır. Bu açılışa sakladım. Bu video birazcık da kısa oldu. Son derste arkadaşlarla bir hayli tartışmışız bazı konuları. O yüzden o kısımları çıkarınca kısa bir videoyla karşınızdayız son videoda. Bu son videoda switch anahtar ağ elemanını tanıyoruz. Sanal yerel alan ağları ile ilgili bir kısım var. MPLS standardından bahsediyoruz kısaca ve en önemlisi bu videoda bir sentez yapıyoruz. Çok sayıda farklı katmanlarda çalışan ağ protokollerini biz bu derste öğrenmiştik. Bunları bir araya getirdiğimizde örnek vermek gerekirse browser'ımızı açıp bir URL girip işte HTTP protokolü üzerinden bir web sayfası talebinde bulunduğumuzda tabi sadece HTTP değil çok sayıda protokol bir arada çalışıyor. Bu bir arada çalışma ne şekilde gerçekleşiyor? Hangi katmanda ne tür protokoller devreye giriyor? Bu basit gözüken bizim için kullanıcı tecrübesi açısından biraz sıradanlaşmış olan iş dahi onlarca belki protokol yardımıyla yapıldığını görme şansını elde ediyoruz. Tabii bu son video dedim ama ders kitabımızın 7. ve 8. üniteleri var. Bunlar kablosuz ve mobil ağlar ve ağ güvenliği. Bu konularla ilgili zaten bu kanalda videolar mevcut. Bu videoları da inceleyebilirsiniz. Muhtemelen sizin aldığınız derste bu konularda, bu ünitelerde işleniyordur diye tahmin ediyorum. Ben bu videoyu koymakta çok geciktim, kusura bakmayın. Ama yeni eğitim öğretim yılında inşallah farklı videolarla tekrar birlikte oluruz. Ben tekrar sizlere bolca başarı dilerim. Selamlar, sevgiler. Konusunu işleyeceğiz bugün. VLAN konusunu işleyeceğiz. MPLS ile ilgili çok kısa değineceğiz. Bu kısmı işlemeyeceğiz. Ve şu kısımda da bir esasında çok kısa bir özet gibi düşünebilirsiniz. Şu ana kadar gördüğümüz konuları, protokolleri kısaca değinebileceğimiz bir son kısım var ve bu sayede tüm katmanların üzerinden gitmiş olacağız arkadaşlar. Switch'i tanıtırken şunları söylediğimi hatırlıyorum ben. İşte ikinci katmanda Link Layer'da çalıştığını, aktif olarak rol aldığını, Store and Forward teknolojisini kullandığını ve linklerde veri gönderimini kullanırken de CSMA-CD protokolüyle geçen hafta gördüğümüz bu yöntemle switch'in gönderimlerde bulunduğunu değinmiştik. Ve transparan bir şekilde çalıştığını, yani gönderim yapan, alım yapan hostların switch'lerin varlığından haberdar olmadığına değinmiştik. Plug and Play ve Self-Learning mevzusuyla ilgili olarak da size bir soru sormuştum. Zaten slaytlarda birkaç slide sonra o soru gelecek. Orada o soruyu tekrar ele alıyor olacağız.
Ve şurada biraz daha o soruya gelmeden switchleri biraz daha yakından tanıma gereği var ise şunu yapabiliyoruz. Ortada bir tane switch'imiz var ve bu switch'in 6 tane portu var. Dolayısıyla ne yapabiliyoruz? A ile A prime ve B ile B prime arasındaki veri iletişimi çarpışma olmadan gerçekleştirilebiliyor. Ortadaki switch'in akıllı yönlendirmesi sayesinde 1 numaralı porttan geleni 4 numaralı porta sadece, işte 2 numaralı porttan geleni de 5 numaralı porta göndermesi sayesinde çarpışma olmuyor. Ama ortada böyle bir cihaz olmasaydı bunlar collision domainini paylaştıkları için aynı anda gönderimde bulunamayacaklardı. Fakat öte yandan şöyle bir senaryo olduğunda, yani A, A prime'a ve C de yine A prime'a gönderdiği durumda bu sefer şuradaki linkin paylaşılması mevzusu olduğundan dolayı bunlar aynı anda gerçekleşemiyor. Ve bunu da genelde işte bu store and forward özelliğiyle, yani ne yapıyor switch? Bir tanesini gönderirken diğerini bekletiyor. Ve bu sayede yine çarpışma olmadan gönderme imkanına kavuşabiliyoruz. Switch dediğimiz cihazın böyle bir özelliği daha var. Şimdi tabii bu forwarding tablosu mevzusu işte burada geliyor. Ona kısaca değineyim. Yani ben peki nasıl switch olarak nasıl buna karar veriyorum? Nasıl bilebiliyorum ki işte A'nın gönderdiği bir frame'i sadece 4 numaralı porta, yani A prime'ın bulunduğu porta iletmeyi veya B'nin gönderdiği frame'i sadece B prime'ın olduğu 5 numaralı porta göndermeyi nasıl bilebiliyorum? Nasıl karar verebiliyorum? Tabii bir forwarding tablosu söz konusu oluyor. Buna switch table da denebiliyor. Switch tablosu hangi bilgileri barındırıyor? Bir MAC adresle interface veya port bilgisini birbiriyle eşleştiren bir tablo ve işte rotalama tablosuna benzer bir tablodan bahsediyor oluyoruz burada. Soru şu, geçen derste de bu soruda kalmıştı. Peki bu switch tablosu ne şekilde oluşturuluyor? Acaba routing protokolüne benzer bir protokol yardımıyla mı bu tablo oluşturuluyor diye bir soru var ki bu güzel bir soru. A ilk bağlandığında ben buradayım demesine gerek yok. Çünkü A her halükarda bir paket gönderdiğinde switch A'nın 1 numaralı porta bağlı olduğunu anlayacak. Dolayısıyla bu self-learning mevzusu, o kelime geçti. Yani zaman içerisinde ortadaki switch hangi MAC adresli cihazın, düğümün hangi porta bağlı olduğunu, bağlandığını zaman içerisinde öğreniyor olacak. Kendi kendine öğreniyor olacak. Bir protokolle, bir routing protokolüne benzer bir yapıyla öğrenmesine gerek kalmayacak. O zaman şöyle bir soru akla geliyor. Hocam A bağlandı, A üssü de bağlandı ama henüz bunların hiçbirisi bir veri transferinde bulunmadılar. A da A üssüne bir veri göndermek istiyor. Veri göndermek istediğinde frame'ini bu switch'e gönderdiğinde switch artık A'nın 2 numaralı porta, pardon 1 numaralı porta bağlı olduğunu ne yaptı? Öğrendi ama Henüz A Prime'ın 4 numaralı portta olduğunu bilmiyor. O zaman da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bilmiyorsam henüz o MAC adresiyle ilgili benim switch tablomda bir satır yoksa flooding yapıyorum. Yani buradan gelen paketi diğer tüm portlarıma iletiyorum. Ve bu sayede emin oluyorum ki A'nın gönderdiği frame A Prime'e ulaşıyor. Çünkü bütün portlara gönderdiği için neticede A Prime de onu alıyor. Ama bu tabii verimli bir yöntem değil. Ama ilk aşamada, self-learning aşamasında tablo henüz tam dolu değilse bu şekilde uygulama bu şekilde çalışıyor. Ama akabinde diyelim ki A Prime'e datasını gönderdi. Switch'te flooding yaptı. Diğer her yere gönderdi. Sonra A Prime aldı bunu. A Prime buna cevap veriyor. Cevap verirken bu sefer 4 numaralı porta gönderiyor olacak switch'e. Switch ne yaptı? Bu sefer A Prime'in nerede olduğunu öğrendi. Yani zaman içerisinde belli bir süre sonra hangi portunda hangi düğümün olduğunu, hangi MAC adresi düğümün olduğunu öğreniyor ve bu flooding denilen, selleme denilen, yani broadcasting denilen tüm portlardan gönderilmesi işlemini çok sınırlı sayıda yapıyor. Başlangıç aşamasında, bu tablonun ilk başta üretiliyor aşamasında yapıyor. Ve routing protokolü gibi bir protokole ihtiyacımız yok. Çünkü bu switch'in portlarına tüm cihazlar, tüm düğümler doğrudan bağlı. Evet, şimdi bu switch'lerle ilgili olarak şöyle bir yapı slide var. Bunu çok anlatmamış ama ben kısaca birkaç konuyu değineyim. Yani tipik bir institutional network, tipik bir üniversite ağı dediğimiz yapı esasında burada görüyoruz. Yani bir router üzerinden dışarı dünyaya açılıyor benim iç network'üm. Bu iç network'üm içerisinde pekala birden fazla switch olabilir. Bir omurga switch'im olabilir. Bu omurga switch'i diğer switch'lere bağlı olduğu gibi bir takım portları dışarıdan erişilebilir olan mail server, web server gibi yapılara da bir port ile bağlı bu switch. Yani burada göstermemiş. Firewall kuralları girerek, şurada da bir firewall'um olabilir. Firewall yardımıyla işte dışarıdan gelen bir paketin sadece mail server ve web server'a ulaşabilmesini ama işte benim iç network'üme ulaşamamasını vesaire kontrol altına alabiliyorum. Hatta bu sayede firewall'lar sayesinde bu kısma, yani benim bir iç network'üm var, bir de dış network var. Bu ikisi arasında bundan değinmiş olabilirim daha önce. Demilitarized zone denilen, yani ne içeride ne dışarıda olan bir serverların bulunduğu bir kısım tanımlama imkanım var. Bu genelde ya bu switch'in portlarının kapanması açılmasıyla veya işte burada konumlandırdığım bir firewall'la bu imkan sağlanabiliyor. Tipik anlamda benim hani bir ağ yapısı içerisinde hangi cihazlarım var, nasıl, ne şekilde birbirine bağlı dendiğinde bu şekilde bir yapı ben gözlemliyorum. Ve nihayetinde dönüp dolaşıp konu yine nereye geliyor? İşte switchlerle routerlar arasındaki farklara geliyor arkadaşlar. Buna da değindik. Tekrar etmek gerekirse her ikisinin de store and forward teknolojisini kullandığını biz söyleyebilsek de ikisi arasında Temel anlamda farklı katmanlarda çalışmasından dolayı bir fark olduğunu söyleyebiliyoruz. İşte router IP adreslerini temelde işleyerek rotalamayı gerçekleştiriyor. Switch ise MAC adreslerini inceleyerek bu forwarding etme işlemini gerçekleştiriyor. İkisinin de forwarding tablosu var ama bu forwarding tablosunun ne şekilde doldurulacağı ile ilgili ikisi arasında çok büyük bir fark var. Router routing algoritmalarını kullanıyor. Bu algoritmaları biz geçtiğimiz derslerde gördük. Switch ise böyle bir algoritmaya ihtiyaç duymadan self-learning mekanizmasıyla veya self-learning'den önce bir flooding ile bu tabloları ne yapabiliyor? Üretebiliyor, doldurabiliyor. Evet arkadaşlar, küçük bir konu var. Burada VLAN, Virtual LAN diye geçiyor. Bunu şununla karıştırmayın lütfen. VPN diye bir konu var. Virtual Private Network. Bunu Security chapter'ında işliyor olacağız. Bu pandemi sürecinde önemli bir konsept. Uzaktan çalışma, bilhassa hassas veriler içeren, hassas veriler barındıran kurumların kullandığı bir teknolojidir VPN, Virtual Private Network. Security ile alakası olduğu için onu orada ele alacağız. Buradaki VLAN ise, Virtual LAN ise biraz daha farklı bir kavram ve basit kavram esasında. Neyi sağlamaya çalışıyor VLAN? Şunu sağlamaya çalışıyor. Benim böyle bir üniversite ağım varsa ve bu üniversite ağı içerisinde böyle bir switch yardımıyla ben ikinci katmanda forwarding yapabiliyorsam acaba bunu bu şekilde mi yapmalıyım? Yani sadece bir local area network'üm mü olsun? Yani biraz evvel değindiğim gibi işte birden fazla switch üzerinden ikinci katmanda mı ben tüm verilerimi göndereyim? Yoksa başka bir şey mi yapayım? Yani bunu böyle yaparsam o zaman şöyle bir konu devreye giriyor. Ben eğer bir şekilde broadcast yapma gereğim varsa ARP protokolünden dolayı, DHCP protokolünden dolayı veya işte bilinmeyen MAC'lerden dolayı bu durumda tüm bu düğümler, yüzlerce düğüm belki o flooding'i dinlemek durumunda kalıyor. Ve bu işte verimlilik problemi, güvenlik problemi ve mahremiyet problemlerini beraberinde getirebiliyor. Acaba ben bu durumda farklı bir şey yapabilir miyim? Büyükçe bir lokal network'ümde, local area network'ümde bu problemi, yani tek bir broadcast ortamının paylaşılması problemi eğer benim için bir problemse, bu değindiğim sebeplerden dolayı, yani niye security problemidir? Çünkü herhangi bir düğüm başkalarının ondan sonra neyini duyuyor? İcabında gönderdiği verileri eğer flooding ile forwarding işlemi yapılıyorsa duyabilir hale geliyor. Yani kablosuz ağlardaki herkesin herkese duyması problemi kısmen kablolu ağlarda da belli gerekçelerden dolayı, yani broadcasting yapılıyorsa belli gerekçelerden dolayı kablolu ağlarda da gerektiriyor. Forwarding between VLANs, yani VLAN'lar arası, yani şu bilgisayar şu bilgisayarla haberleşecek.
Routing de yapılıyor. Switch üzerinden yapılmıyor. Router üzerinden yapılıyor ne demek? Yani bu subnet mask mevzusu zaten DHCP ile bana dağıtılan bir bilgi ya. 255, 255, 255, 0 diye bir A mask geldi bana. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Benim aynı subnetimdeki IP adreslerini ne yapıyorum? Bu şekilde tayin ediyorum. Yani benim işte 144, 122, 85.5 ise benim adresim A olarak 85.6 gibi bir IP adresi varsa bu B prime'dir. B prime bu olabilir. Ve dolayısıyla aynı lokaldeyim ama 84.7 gibi bir IP adresinden bahsediyorsam bu aynı subnette değildir. Yani B'dir. Bu sefer de bunu da bu router üzerinden B'ye ulaşmam gerekiyor olacak diyorum. Yani bu subnet mask mevzusunun önemi de bir anlamda oradan geliyor. Ben doğrudan ikinci katmanda erişebilir miyim o IP adresine, yoksa bir router üzerinden mi rotalamam lazım bilgisini bu şekilde tespit edebiliyorum. Ben bunu sınırlandırırsam, yani broadcasting mevzusunu sınırlandırırsam o zaman işte elektronik mühendisliğindeki bir düğüm bilgisayar mühendisliğinin bir paketini hiçbir şekilde duyamaz hale geliyor. Bunu sağlamanın teknolojisi VLAN diye geçiyor. Bu şunu da sağlıyor oluyor. Yani ilave bir not olarak ben mesela bir bilgisayar mühendisliğindeki bir ofis veya bir hoca elektrik mühendisliğine geçecek olursa bunun yönetimini veya bu değişikliği de daha kolay bir şekilde VLAN ile yapıldığını söyleyeceğiz. Ama bu nispeten daha küçük bir avantaj. Yani daha önemli olan bizim için konu. Şimdi nasıl yapıldığını ben hemen sizlerle paylaşayım. Bu şekilde çalışıyor. Yani ben daha özelleşmiş bir switch cihazı alıyorum. Bu switch'in 16 tane portu var. Bu 16 portunu 8 8 2'ye ayırıyorum. Yani iki tane sanal LAN tanımlıyorum. Sanal yerel alan ağ tanımlıyorum. Ne demek bu? Yani artık elektronik bölümündeki bir frame eğer broadcasting edilmesi gereği var ise, bu işte ARP protokolünden dolayı olabilir veya başka sebepten MAC tablolarının henüz daha üretilmemiş olmasından dolayı olabilir. Ben iki tane VLAN tanımladığım için bu sadece kırmızı olan portları, yani kalan 7 tane porta flooding ediliyor. Diğerleri Computer Science Department ne yapmıyor? Bu flooding'i duymuyor. Yani bir basit switch ayarıyla tek bir fiziksel switch üzerinden ben iki tane switch tanımlıyorum. Burada benim yani o nerede geçtiğini hatırlayamadım. En önemli nokta şu kısım arkadaşlar. Peki yani bu katmanlı yapıyı anlayıp anlamadığınızı da buradan ölçebilirsiniz. Evet, çok kritik olmayan şöyle bir konu var. Yani eğer ben bir şekilde birden fazla fiziksel switch'imin üzerinde bir VLAN tanımı yapmam gerekiyorsa bu sefer şu araya şöyle bir trunk koyuyorum. Trunk port koyuyorum. Ve bu trunk port üzerinden veri iletimini yapmam için de benim ikinci katmandaki frame'imin bir takım ilave header verilerine ihtiyaç duyuyor. Bunlar işte 802.1Q diye bir extension'la tanımlanmış durumda. Yani şurada şu şekilde ilave header field'leriyle bu trunk port üzerinden diğer switch üzeri, diğer switch'teki porta bağlı bir cihazla haberleşmek istediğimi iletebiliyorum. Yani buradaki problem de tam tersi. Yani bakın bu sefer 7 tane mavi burada, 4 tane mavi burada. Yani ikisi esasında aynı LAN'deler. İkinci katmanda birbirleriyle doğrudan üçüncü katmana çıkmadan haberleşebilmelerini istiyorum ben. Ama fiziksel olarak hani bu aradaki frame transmission'ını nasıl yapacağım? Hem fiziksel olarak bir trunk port kuracağım. Hem de header ikinci katmandaki frame'imin header'ında bir takım ilave veriler olması gerekecek. Bu konu burada anlatılıyor. Hani çok teferruatı bizim için önemli değil. Evet arkadaşlar, çok kısa bir konu var burada, MPLS. Bu konunun önemi şuradan geliyor. Size soru soracağım bununla ilgili olarak. Şimdi ne zaman sorayım diye düşünüyorum. Biraz ilerleyeyim, akabinde sorayım. Şimdi bu Multi Protocol Level Switching mevzusu şöyle bir konu arkadaşlar. Router'lar arasında R1 ile R2 arasında yani R1 R2'ye forwarding edecek. Gelen bir paketi başka portları da var. R2'ye yönlendirecek. Daha önce klasik anlamda router'ların forwarding etmesinde ne kullanıyorduk biz? Şuradaki short prefix matching denilen bir yöntem. Yani doğrudan 32 bit IP adreslerinin incelenmesiyle ve işte bu short prefix matching'i tekrar etmeyeceğim, bakabilirsiniz siz. O yöntemle IP adresleri üzerinden ben bunu yapıyor olduğumda bu router'ların hani bu şöyle pratikte şöyle bir gözlemde bulunmuşlar. Bu yavaş kalmış artık. Bilhassa hani bu router'ların çok hızlı bir şekilde bu forwarding etme işlemini yapmaları bir ihtiyaç olduğundan dolayı IP adresleriyle bu işi yapmanın bir anlamda yetersiz kaldığını görmüşler ve demişler ki acaba bu problemi nasıl çözebiliriz diye düşünmüşler. O problemi de şöyle çözmüşler. Bu encapsulation mantığı içerisinde bir Ethernet header'ı var. Ethernet payload'u içerisinde de bir IP header var. IP header'ın içerisinde IP source ve destination adres var. Ben şuraya bir ilave header koyuyorum. Bu header sabit uzunlukta bir identifier bilgisi içeriyor ve bu identifier atıyorum 4, atıyorum 5, atıyorum 3. R1 bu sefer şuradaki IP adrese bakmıyor da sadece sabit uzunluktaki 5, 4, 3 gibi değerlere bakıyor ve diyor ki 5 olursa ben şuraya bunu yönlendireceğim, 4 olursa buraya, 3 olursa buraya, atıyorum 2 olursa da buraya. Yani şu buradaki MPLS header'ı içerisindeki field şeye bakarak, ID'lere bakarak, identifier'lara bakarak şu shortest prefix matching'e göre çok daha hızlı bir yönlendirme yapıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir sentez yapıyoruz arkadaşlar. Sentez ne demek? Analiz yaparsınız siz. Analizde de genelde hani parçalara ayırırsınız. Ayrı ayrı bileşenleri ayrı ayrı incelemek. Divide and conquer, böl ve fethet. Ama bazen de o küçük parçaların Ayrı ayrı analiz ettiğiniz parçaların böyle bir araya getirilip sentez edilip acaba ne oluyor? Hani büyük isim nedir diye bakmanız gerekiyor. Bu da sentezdir arkadaşlar. Bu sentez başlığı altında şimdi biz işte çok farklı katmanlar gördük, farklı protokoller gördük. Ben bir tane ağ bağladım, laptopumu bağladım. Kablolu olabilir, kablosuz olabilir ve işte Google'a girdim, bir search yap. Bu aşamada hangi protokoller devreye giriyor, bu protokoller hangi katmanda devreye giriyor gibi bir sentez yap. Bunlar bir araya gelerek benim basit bir isteğimi, web sayfası isteğimi bu protokollerin bir araya gelmesiyle ne şekilde karşılandığı burada anlatılıyor. Şunu yapalım kısaca. Şurada yani bir web sayfası isteyeceğim. Amacım buradaki protokolleri birazcık daha anlamlandırmak ve bir araya nasıl geldiğini anlamak ve senaryoda öğrencinin laptopunu kampüs ağına iliştirmesi, bağlaması ve bir google.com'a bir HTTP request veya bir request'te, sayfa request'inde bulunması. Burada sırayla isterseniz Berkehan'dan başlamak istiyorum. Berkehan. Berkehan, bu senaryoda yani sen laptopunu bağladın kampüs ağına ve browser'ını açıp google.com yazdın, enter'a bastın.
Evet hocam.
Bana bir tane burada şu ana kadar görmüş olduğumuz protokollerden devreye giren, kullanılan bir tane protokol ismi söyler misin?
DNS.
İstersen kısaca hangi amaçla kullanıldığını da değin.
Bizim Google yazdığımda bu domain adresini IP adresine çeviriyor ki ulaşayım de.
Evet. Tamam, teşekkürler. Elif Baş'a sorayım. Başka bir protokol ne sebepten dolayı devreye girdiğini söyler misiniz?
DHCP olabilir mi hocam? Network'e bağlandığında IP alarak.
Evet. Ne yapıyor DHCP?
Network'e bağlandığımızda IP adresi alıyoruz desem.
Evet, çok güzel. Yani bunların sıralaması bilmiyorum önemli midir değil midir ama DHCP neticede DNS'ten daha da önce devreye girmesi gereken bir protokol değil mi? O bağlamda. Çünkü zaten sorgu yapacağım DNS server'ının ismini, IP'sini dahi DHCP ile öğreniyorum değil mi? Yani DHCP temel bir protokol ve ilk bağlandığımda devreye giren bir protokol. Ayberk'e soralım.
Request atacağımız için HTTP protokolü ile GET isteği atabiliriz diye düşündüm ben.
Evet, HTTP en sonlara doğru devreye girecek protokoldür. Doğru, HTTP doğru cevap. Evet, Kürşat Bumin hemen ilave etsin bir protokol.
TCP ya da UDP diyebilir miyiz?
Evet, bir tanesini söyle. Yani TCP midir, UDP midir veya ikisi de midir?
Ha,
HTTP dedi mesela arkadaşımız. Ben de HTTP doğru dedim.
UDP.
HTTP var ise ne vardır akabinde?
UDP.
Efendim?
UDP.
HTTP genelde hani biz standart HTTP protokolünün TCP üzerinde çalıştığını söyleyebiliyoruz. Tamam. Evet, yani bu HTTP'nin en son extensionları UDP de olabilir ama UDP mesela normal standart HTTP 1.2 gibi bir versiyon çalışıyor, 1.1 gibi bir versiyon çalışıyor olsa dahi UDP hala devreye girebilir mi? Mesela DHCP UDP'de mi çalışıyordu yoksa başka bir şeyde mi çalışıyordu? Bu da bir application layer'da çalışan değil mi? DHCP uygulama katmanında mı çalışır? Evet, uygulama katmanında çalışır. Ben onun cevabını ben vereyim. Hangi taşıma katmanı üzerinde çalışır DHCP? Samet'e söz verelim. Samet.
UDP üzerinde mi çalışır?
Evet, DHCP'de UDP zaten Transport Layer'da iki tane protokol vardı. İkisini de kullanmış olduk. Yani bir internete bağlandığımızda veya bir basit request yaptığımızda. Oğuz söz istedi.
Hocam şey NAT olabilir.
NAT olabilir, evet. Niye NAT olabilir?
Bize bir illaki bir IP adresi lazım. Hani plug and play olmadan yetecek kadar.
Yani eğer ben IP adresi yetmemezliği probleminden dolayı aynı network'te tek bir global IP adresi paylaşıyorsam elbette ki NAT protokolü de devreye girecektir. Ama bu şart değildir. Yani diğerleri kullanılacağı %100'dür. Aşağı yukarı tabii DHCP'de de şey diyebilirsiniz. Hocam statik IP de çalışıyordur falan diyebilirsiniz. DHCP de belki şeydir, isteğe bağlıdır ama NAT da benzer bir şeydir. Ama mesela HTTP öyle değildir. TCP öyle değildir. Yani o ayrımı yapmayalım isterseniz. Çünkü çok karışacak, hani kullanılması şart mıdır değil midir ama tipik bir senaryoda evet NAT da kullanılıyordur diyebiliriz Oğuz. Yani doğru cevap.
Hocam şey NAT DHCP'den önce mi çalışır? Onu soracaksınız. Ondan çok emin değilim.
DHCP önce çalışır NAT. Oğuz. DHCP önce çalışır.
Tamam.
Ondan sonra ben lokal IP adresi almış olurum DHCP ile. Sonra da HTTP gönderimi yaparken NAT Gateway'den, NAT cihazından çıkarken bu IP adresi değiştirilir ve NAT DHCP'den sonra devreye giren bir konudur. Biraz evvel değindiğiniz konu IP adresi elbette doğrudur. IP, UDP'de IP'nin üzerinde çalışır. Dolayısıyla IP adresi de hem burada hem burada devrededir diye düşünebilirsiniz. Cem, o protokoller çok devreye girmez. FTP gibi, MIME gibi. Çünkü web request yapıyorum ben. Bir mailime, yani Gmail olsaydı, yani Google'da bir search yapacağım. Yani Gmail falan olsaydı belki bu mail protokolleriyle ilgili konular devreye girebilirdi ama bu case'de onlar maalesef girmiyor devreye. ARP protokolü olabilir. Evet, ARP protokolü hangi aşamada devreye girer ARP?
MAC adreslerine göndermek için girer link layer'a.
Hangi cihazın MAC adresini öğrenmek isterim bu senaryoda?
Request attığım cihazın.
Request ama attığım cihaz uzaktaki bir server, Google'ın server'ı. Onun MAC adresini öğrenmek ister miyim?
Bulunduğumuz LAN arası LAN'ın içerisindeki en yakın şeye mi? Switch'e mi?
First hop router diyoruz ona.
First hop router, pardon, router.
Evet, First hop router'ın MAC adresine ihtiyacım var ve bunu da ARP protokolüyle öğreniyorum. Evet, doğru cevap. Başka bayağı bir ona yaklaştık ama birkaç tane daha var. Şu IP'de elbette eğer kablolu bağlanmışsam Ethernet protokolünün kullanıldığını ben söyleyebiliyorum. Eğer ben bir uzaktaki Google'a bağlanacaksam bir otonom sistem içerisinde Bunları çok detaylı görmedik ama isim olarak bahsettik. RIP gibi, OSPF gibi intra autonomous system routing protokolleri devreye girebilir. Bir de otonom sistemler arası de facto standart veya tek bir protokol olarak kullanıldığına değindiğimiz Border Gateway protokolü devreye girer ki benim gönderdiğim paket ne yapsın? Doğru bir şekilde Google'ın serverına rotalansın. O server tarafından alınabilsin. Sanırım bu protokoller devreye giriyor arkadaşlar. Ve burada da onu tartışmayı görsel olarak, animasyon olarak slide üzerinden anlatılıyor. Ben zaten hani kısaca bunlara değinmiş oldum. Siz de tekrar buradan kontrol edebilirsiniz. Protokollerin ne şekilde kullanıldığını anlamak için bunlara bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu chapter 6'yı tamamlamış olduk. Yani bu katmanlı mimari içerisindeki son chapter'ımızdı. Buradaki daha önceki konuları hatırlıyorsunuz. Bilhassa multiple access konusunun önemli olduğunu, yani bir yayın ortamının, bir broadcast channel'ın paylaşılması probleminin yine networking konuları içerisinde ilk ona girebilen bir konu olduğuna değindik ve protokoller gördük. Bugünkü dersimizde de kalan switch gibi, VLAN gibi, MPLS gibi konuları inceledik ve son bir sentez yaptık ve bu sayede katmanlı yapıyı tamamladık.